Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Sıcak bir Ağustos akşamında sezon açılışına özel saçma spesiyallerimiz. Evet, şöyle potayı gösterebilirsin. Buradan sekiz dokuz numara ayarında saçmamız dökülüyor. Altı gözlü. Hemen yan tarafta da altı yedi numara ayarında, biraz yakında çekebilirsin. Onda da beş göz vardı.
Hı.
Şu an dördü çalışıyor. Az şöyle tıklatınca, evet.
Potaları gösterdik. Şimdi gözlerin şeyini gösterelim abi.
Şöyle ön cepheden çeksen yeterli Abdurrahman. Evet, o bıldırcın saçmamızı döküyor. Bu tarafta çulluk saçmamızı döküyor. Nazar oldu. Beş göz çalışıyordu. Evet, şimdi üçe dörde ara sıra tıklatıyoruz bunu. Çıkan saçmalarımız da hemen şöyle şu altı yedi numara ayarındaki saçmamız. Hemen burada da bıldırcın spesiyallerimiz. Burası da sekiz dokuz numara ayarında saçmalarımız. Sezon başladı. Herkese rast gelsin.
En son düzeneğimizi komple yapıyoruz şöyle.